Burası, hani benim tarzım böyle. Ben böyleyim demek çok başka. Sus burası benim evim demek, karışma falan gibi böyle bir tavır çok bambaşka bir şey.
Ben size demiyorum ki şu tozu gördünüz. Aa o nasıl olmuş ben sildim demiyorum.
Ama senin tavır ve davranış bozukluğun da vardı hayatım.
Sadece ben size dedim ki, davranış bozukluğu bende yok. Algılama başlılığı sizde var. Ben şunu söylüyorum size. Ben ne dedim? Ben buraya 5.30'da kalktım.
Fazla cümle kurduğun için olabilir mi?
Bakın ben ne dedim size?
Fazla cümle kuruyorsun. Net anlat.
Anlatmaya çalışıyorum. Ben size kendimi anlatamıyorum.
Canım her şeyin bir şeye bak.
Ben senin evinde kalkıp bunu yapıyor muyum?
Hayır. Lütfen.
Düşün.
O benim tarzım.
Ben neyini görüyorum? Diyorum ki orası doğru değil.
O benim tarzım. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu benim tarzım yani. Bu.
Tamam.
Niye ben Leyla'nın evinde veya şeyin Filiz Hanım'ın evinde yaparken dilek dilek yapmıyorsun?
Hayır ben de yaptım.
Ben süreyim, bu benim.
Bir saniye, niye itiraz etmedin? 4 gündür bu hareketi yaptı Dilek. Sen niçin itiraz etmedin? Şu an kendi evinde itiraz ediyorsun buna.
Hayır, itiraz etmediğim değil.
Hayır, karşıysan eğer.
Hayır, siz ne algılamışsınız biliyor musunuz? Nurdan çok kötü. Nurdan herkesin evine şey yaptı. Mesela yeri geldi aranızda çok böyle birbirinize laf sokup ha ha kikirler yaptınız. Ben neden gülmemeye çalıştım? Çünkü neden? Tıpkısı bana yapıldı. Bana yapılmasını istemediğim bir şey insana yapmam. Örneğin Dilek, dünkü değil mi? Dünkü bir tartışmadan dolayı bir kahkaha bir kahkaha. Ben ne oldum? Ben orada seni savunuyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Diyorum ki Dilek Hanım'a bunu yaptınız, hata.
Bak ama ben kişiliğimle ilgili söylediler ya.
Sen kalkıp...
Sen benim canım bak anlam bir sus.
Ama siz kalkıp... Aa.
Sabahtan beri dır dır konuşuyorsun ya.
Burası benim evim, ben konuşuyorum arkadaşlar. Siz kendi evinizde konuştunuz, bitti.
Biz de senin evine misafir geldik. Sen de bizi dinlemek zorundasın.
Olur mu? Bizim evlerimizde hep sizler konuştunuz. Biz alttan aldık.
Nurdan Hanım misafirleri ağırlama konusunda Leyla Hanım'ın evinde söylediklerini unutmuşa benziyor.
Çünkü Türk örf adetlerine bu şekilde de misafir evinizdeyken hani laf bile söylese en azından susup oturabiliriz. Benim evimde misafiriz.
Acaba?
Ben evimde kimseyi rezil etmem. Benim misafirliğime gelmişsiniz. Ben gerekirse o kişinin evinde onu rezil ederim.
Hafta boyu söylediklerinin tam tersi tavırları nedeniyle misafirlerinden eleştiri alan Nurdan Hanım geri adım atacağa benzemiyor.
Kızlar düğüne geçelim artık. Bu tatsızlık da ortadan kalkar belki.
Evet, geçelim. Belki de evet.
Eğleniriz, oynarız.